Selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün öyle bir yerdeyim. Yani şöyle bir yüksek bir yerden indim. İnilmeyecek. Yani halledin mi geçilmeyecek bir yerdeyim. Acayip yamaç. Şuradan zor bela indim. Kaya kaya zaten izler belli oluyor. Kaya kaya indim. Bilmiyorum çıkarken nasıl çıkacağım ama tam karşıda mükemmel bir yer var. Yavaş yavaş gideceğim. Ah, bugün ilginç olan ne olacak? Şimdi buraya hiç daha önce inmemiştim. İlk defa geçeceğim. Siz de her yeri dikkatli bir şekilde incelemenizi istiyorum. Niye? Bugün bana dakika ve yorum yazarak yeri belirtin. Orayı açacağım. Tabi şey gibiyse, açılacak gibiyse, yani bir kasa olma ihtimali varsa benim gözümde de. Çünkü ben daha buradan bir şeyler olma ihtimali yüksek olan bir yer olduğunu az çok fark ediyorum. Hadi gidelim yavaş yavaş. Hem anlatayım olayı. Bugün göstereceğim detaylı bir şekilde. Göstereceğim. Siz de bana diyeceksiniz. Abi ya da veya kardeş neyse. Burayı aç. Mesela. Burayı aç. Dakika ve saniye istiyorum tabii. Belli olsun neresi diye. Dediğiniz zaman ben de haftaya gelirim. Burasını açarım. Ve alttan çıkanı da paylaşırız. Tabii bir şey çıkarsa, çıkmayabilirdi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş siz de inceleyin. Ben de inceleyeceğim. Çünkü muazzam bir yer. Bakın mesela burası açılmış. Açmış birisi. Ona benzer yerler var mı burada? Sanki var gibi. Değil mi?
Ha, sanki bir acayip değişik dünyadayım ya. Yukarısı nasıl, burası nasıl? Hiç alakasız bir dünya sanki. Şu karşısı da güzel. Bunu işaret olarak mı yoksa kasa olarak mı? Yan tarafına geçince anlayacağız da buraları yavaş yavaş göstereyim size. Hoppa. Bu en aşağı bir 500-600 kiloluk bir kütle, kaya kütlesi. Sadece şuralarına vurarak gider gibime geliyor. Çok büyük. Devam. Yukarı doğru. Şu bir yerden düşmüş. Tabii böyle yerlerden. Bir inek mefta olmuş burada. Böyle devam ediyor. Hadi bakalım. Her yerde bir ilginçlik. Şimdi dere iki kola ayrıldı. Oo. Bak burada ne var? Dostum. Bunu birisi yarmış ama ben bunu göstermeyeceğim size. Şurada bir şeyler var. Ona bir çıkıp görelim bakalım neymiş.
Evet. Tahmin ettiğim gibi. Bir çeşme. Bir çeşme varmış. Bundan belki de şunlara bakarsak belki de 50-60 sene önce bir restore edilmeye çalışılmış. Eski çeşme hala burada duruyor, duvarları da. Bunlar yeni herhalde, suyu bir restore etmeye çalışmışlar ama yine bitmiş suyu. Su mu kalmamış. Buradan yukarı doğru. Buradan yukarı doğru yoktu. Bu derenin devamında şurada bayağı ilginç bir şeyler görünüyordu da bu da bayağı ilginç. Dur bakalım, inelim yeniden aşağı. Bir şey görüyor musunuz burada? Güzel. Devam yukarı doğru. Hop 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 hop. Suyun içine girmesem iyi olacak ya. Şöyle adımları ata ata. Hop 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 hop, düşme düşme dostum. Oh. Her bir virajdan sonra beni bir sürpriz karşılıyor. Gerçekten burayı şimdiye kadar nasıl bulmadığımı şaşırıyorum. Her zaman keşfetmeye yerler vardır diyorlar ya. Aynen öyle.
Tam şurada bir kasaya benzer bir şey var da. Bakalım ne olacak. Asıl burada varmış. Olay asıl buradaymış gençler. Görüyor muyuz? Parçayı. Dostum, çıkan parça nerede? Aşağı doğru bir yere doğru mu tekerlendi acaba? Vay be. Şurada da varmış bir kapak gibi. Buraları boşluk. Düştükten sonra bu boşluk açılmış. Şurada hala bir şeyler gizli olabilir. Şu virajda bir alayım. Bunda yok. Devam. Burası da ilginç. Devam aramaya. Dedik ya. Şimdi bakın buradan yukarı su yok. Şuradan bir yerden su geliyor. Burada derede artık su var. Tam da şuradan geliyor. Görüyor musun? Ne güzel bir kaynak var burada ya. Hey maşallah. Sese bak. Çok güzel. Devam. Şurada öyle bir şey gördüm ki. Ama çok yamaç be kardeş. Nereden çıkacağım oraya? Çok rahat düşebilirim ben. Ama öyle bir açılmış kasa var ki. Hiç ummadık bir yerde.
Görüyor musun? Şu. Bu toprak buradan çıkmış. Şu kasayı görüyor musun? Ben neredeyim? Nasıl çıktım ben bile bilmiyorum da. Şu an başka bir kamera olsa da beni çekse. Görün sadece neredeyim. İşte böyle ummadık yerlere yapabiliyorlar demek. De buradan nasıl ineceğim? İşte böyle hızlı bir şekilde indik. Ah. İyi, kötü vurmadım ya. Sadece budun birisi vurdu. Tüh. Öyle bir yere yapmış ki bu taşlar belki zamanla aşındı. Onu yukarıdan mı yapmışlar artık, nereden yapmışlar bilmiyorum. İlginç yerler devam ediyor. Vay be, yeterince görüntü aldığım gibime geliyor arkadaşlar. Artık size kalmış. Dakika ve saniye. Az çok ben belirledim nerelerini kurcalayacağım. Bakalım sizden ne yorumlar gelecek. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.